Uşak Mahmut Özgöbek İlkokulu'nda görev yapan sınıf öğretmeni Yağmur Aydoğan, derse giderken çikolatalı ekmeği boğazına kaçan öğrencisi İbrahim Kağan'ın hayatını hızlı müdahalesi ve doğru uyguladığı Heimlich manevrası sayesinde kurtardı. Olay sabah saatlerinde öğrencilerin derse giriş yaptığı sırada meydana geldi. Teneffüs sonrası sınıfa giren öğretmen Aydoğan, öğrencisi İbrahim Kağan'ın nefes almakta zorlandığını ve panik halinde olduğunu fark etti. Durumun ciddiyetini hemen anlayan Aydoğan, öğrencisinin boğazına bir şey kaçtığını tespit ederek hiç vakit kaybetmeden Heimlich manevrasını uyguladı. Yaşanan olayın ardından duygularını paylaşan Aydoğan, bir öğretmen olarak sadece akademik bilgi değil, hayati becerilere de sahip olmamız gerektiğini bu olayla bir kez daha anladım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize sağladığı ilk yardım eğitimi sayesinde kritik bir anda doğru müdahaleyi yapabildim. İbrahim'in iyi olması benim için en büyük mutluluk dedi. İbrahim Kağan'ın ailesi öğretmen Yağmur Aydoğan'a minnettar olduklarını belirterek, çocuğumuzun hayatını kurtaran öğretmenimize ne kadar teşekkür etsek azdır. Onun bilgisi ve soğukkanlılığı olmasaydı belki de bugün çok farklı bir durumla karşı karşıya olabilirdik ifadelerini kullandı.